Eko falan yok da. Sizde bir sıkıntı olmasın arkadaşlar. Bende bir dert sizde bir şey olmasın. Bunu oynatmayın bana ya. Tamam. Sol. Kulaklığında solun böyle iyi oldu ya. Mono ses oğlum. Eskiden böyleydi arkadaşlar. Siz iyi alıştınız stereo sesler üç D bir şey falan böyle. Böyle güzel soldan gelecek baba artık. Bir tribe sokuyor ama insan değil mi? Sağ bacağındayım. <laughs> Sola doğru ilerliyorum. Tamam tamam bir sıkıntı yok. Eko meko her şey gitti. Doğru mu? Herhangi bir herhangi bir sıkıntı yok şu an, tamam. Tüyler diken mi? Allah senin belanı vermesin ya. Ya etkilendiğin şey bu mu yani ya? Etkilendiğin olay bu mu baba? Sağ sol. Sağ kulağına fısıldıyorum. Ha. Sakin ol bebeğim. Kendini yalnız hissetme. Ben buradayım. Anlık olarak ya. Anam bak. İleriden konuşuyorum bacağının oradan. Kocan mı daha iyi, ben mi daha iyi? Allah sizin belanızı. Şurada biri yayına girse ben ne açıklayacağım millete? Şurada biri girse yayına. Baba ne oluyor? De, düşünsene böyle. Dedi ki ya. Ya abi kendine mi sen kendine? Bu balonun bir yayına gireyim bakalım nasıl bir şeymiş dese. Tam bu anda yayına gelse. Ne açıklayacaksın? Adam ne diyecek bu yayınlara? Bunlar burada ne yapıyor diyecek. Kemal ya üç nokta. <laughs> Aynen cevabı belli aslında. Kemal ya. Dur D C'mize geçelim baboş. İrami.
Kemal.
Efendim canım.
Ne haber lan poğaça?
<laughs> İyidir lan. Sana da bir şey bulayım ben dur. Bulamadım ki, anlık bulsaydım işte. Gelmiyor bak.
Eko var, evet, Eko var. Evet, yankı var evet.
Lan yok oğlum Eko ya.
Evet, yankı var evet.
Nasıl var oğlum?
Oğlum sen sen mizajları kaçırıyorsun oğlum. Attım videoyu sana ya. Chat onun makarasında ya oğlum.
Ne makarası lan?
Kaçırdın dayıko.
Attım.
Bu ne amına? Kırıldı. Eko var evet. Eko yapacak bir şey yok çünkü arkası boş. Eko var. Evet, eko var. Abi taşındım mı? Ee, evet. Yankı var. Yankı var abi.
<laughs>
Abi eko var, yankı var. Abi yankı var. Evet. Sikerim seni bak, yeter.
Eee.
Eee chat makara da be oğlum.
Eee oğlum desenize ananı sikim drop gibi, bende de drop var.
Hey ya küfür etme kanka.
Ama tamam da kanksu drop var, ne yapacağız? Bu yayın drop, droplu olmaz ki bu yayın.